Boncuk Abi ve Esra abla kanalına hoş geldiniz. Bugün Küp Yeme Simulator'ı oynuyoruz kuşumla beraber. Şu anda hızımız gitgide düşüyor yediğimiz miktarlardan dolayı. Kuşum neredesin sen? Kuşum şu. Şu anda üç yüz seksen altı K'da erkenden girdi, oynadı.
Kuşum ben.
Benim kuşum çakaldır. Değil mi kuşum?
Evet kuşum.
Kuşum bana birazcık verebiliyor mu?
Nasıl yani?
Böyle tükürebiliyor mu?
Aa, öyle bir şey olsa verirdim ama yok yani.
Yok mu?
Yok maalesef. İstiyorsan ben baştan başlayayım.
Yok kuşum olmaz. Shop'a girelim. Shop'ta bir şey yok. Gift'te ne var? Verdik bunu. Bunu da yirmi saniye sonra verecek. Kapatalım. Kuşum küp oldum küp. Kuşum yedim.
Kuşum neredesin?
Yedim birini yedim. Ben kuşumdan gizli gizli gelişmem gerekiyor.
Aferin.
Yoksa kuşum benim üstüme basıp beni kesebilir. Şöyle şöyle şunları lap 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 alalım.
Sen hangi hangi renksin?
Kuşum söyleme.
Yok hayır, seni yememek için soruyorum lan.
Kuşum ben küçüğüm zaten göremezsin. Ha, yine adamı bir daha yedim. Kuşum ben daha on üç K'dayım. Sana bak dört yüz elli K yaptım kuşum. Ben canavar oldum.
Ha.
Senin hızın kaç? Speed yazan nokta.
yüz on üç nokta kırk yedi.
Ne?
Kuşum sen renklisin ya. Sen oğlum.
Ben kaçıyorum kaçıyorum.
Yemeyeceğim seni. Şunu yiyeceğim ben.
Gel koru beni koru. Gel şu arkamdakini koru. Geç.
Gel yanıma.
Aha yedim, otuz dört kaldım.
Aferin.
Yine bir profesyonellik akıyor ya.
Ee, oyunda çok hızlı gelişebiliyorsunuz. Ee, hem de hem hem de skins.
Evet şu an otuz sekiz kaldık. Kuşum beni yiyeceksin.
Ay pardon yavrum.
Ben kaçıyorum.
Skins yerinden skins'e basıp tema seçebiliyorsunuz, küp temanızı. Paranız yükseldikçe daha e, güzel şeyler oluyor tabii.
Şu an kuşum ben gülen yüz aldım.
Evet. E, mesela bende bende
Gökyüzü var. Oo şu bir milyon olan çok güzelmiş. Kuşum kızgın köpek mızgın köpek var.
mesela bende böyle elmalı var. Ben neredeyse hepsini aldım tabii.
Bakalım kuşum.
Elmalı. Şunu almamışım. Mesela şu var. Yeni aldım tabii bunu.
Please no.
Bunu aldı.
Kuşum büyüdüm ama bak.
Evet.
Kuşum sen şu yüz on şeyi darla onu yüz K'yı.
Kaçıyor. Yakalayacağım onu.
Yakala kuşum.
Kuşum kaç kaç. Geliyor. Aa, hızlanma paralı galiba normalde. Ama ben şey yapmıyorum.
Kuşum takip et bunu. Kuşum bu niye böyle geliyor?
Peşini bırakmadım onu.
Kaçtı. Ben onu yedim.
Yedin ha.
Yedim.
<laughs> Tabii kuşum korktum.
Mutlu oldum. Birçok oyunda koruduğum gibi tabii. Kuşumu.
<laughs> Yalancı.
Koruyorum ya, söyleme.
Tamam kuşum şaka yapıyorum. Kuşum burada bir tane küp var, rengarenk değişiyor.
Aa bak sen girdiğinden. Al onu. Yüksek onun şeyi. Evet şimdi şeyde değişik değişik şeyler oluyor. Mesela şöyle bir küp şey aldım yine. Nasıl?
Kral. Kuşum dümdüz gökyüzü.
Güzel, güzel değil mi?
Güzel kuşum.
Yüksek para bunlar tabii ki. Oyun, ama oyun parası şey değil. Gerçek parayla alınmıyor.
Biz tabii fakirler olarak. Kuşum ben şu rainbow'u istiyorum.
Evet biz oyun biz oyuna para yatırmıyoruz. Hiç iyi bir şey değil.
Kuşum adam duruyor. Ye onu. <laughs> Koş koş.
Şu renkli olanı ye sen de.
Şimdi ben bunu bir sıkıştırayım. Hı. Bak bak elli K'ya bak. Gidiyor adamı darlıyor orada. Ben de gideyim o adamı darlayayım.
Bak sen girdiğin, girdikten sonra bir sürü kişi girdi oyunu, gördün mü? Hiç kimse yoktu sen, sen yokken.
Valla.
Vallahi ben tek başıma oynuyordum. Öldürdüm herkesi, sonra herkes çıktı.
<laughs> Şaka.
<laughs> Yersin onu.
Bilmem yemeye çalışacağım. Kuşum yedim. Kuşum seni de yiyeyim. Kuşum.
Dene bak, dene bakalım bir.
Ha, yok öyle.
Ne oluyor?
<laughs> Şaka.
Yok harbi oluyor mu bilmiyorum. Belki oluyordur lan.
Olmuyor yavrum. Sayım düşük senden ya. Şunları yiyeyim kuşum, şunları yiyeyim.
Olabilir oğlum, Allah Allah.
Bak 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 kaçıyorlar kuşum. Yedim kuşum bunu da.
Kü- Küçüğü nasıl yedim?
Aha or- orada bir tane seksen iki K var. Orada bir tane seksen iki K var. Gidiyorum ona.
Büyüdükten sonra daha küçük gözüküyor isimler.
Bas.
He. Yak, yakınlaştırma gibi bir şey yok sanırım ama.
Yok.
Ee, videodayız değil mi?
Evet kuşum. <laughs>
Tamam. Kuşum benle bak bir oldun. Gel de.
Kuşum üç yüz K oldum.
Aferin. Aferin, başardın kuşum. Ama hızlı geliştin ha. Ben biraz daha yavaş yapmıştım. Sen bayağı hızlısın.
Kuşum koş koş. Ortalığımı salıyorlar.
Bu orta kısımlarda daha çok yükseliyorsun. Buradan ye.
Kuşum yedin ha adam hemen.
Hı.
Kuşum geçeyim de adam senin puanını geçeyim de.
Al onu ye.
Gel buraya gel buraya.
Bu, bu güzel diye bir tane biri istek attı onu kuşum.
Bana da attı.
Yollama. İzin verme. Kabul etme kuşum.
Tamam etmiyorum yavrum, sakin ol.
Evet şimdi yeni şeyler.
Ben bir milyonu bekliyorum kuşum. bir milyon param olsun.
Ha, köpüşlü olanlardan mı alacaksın sen?
Yok şeyi alacağım, bu Rainbow, Rainbow yazan var ya. Kuşum gel gel, burada bir sürü böcek var. Aha üçünü de yedim. Kuşum orada değil, buraya gel.
Ye kuşum sen gel.
Senin kaç puan var?
Üç tane üç tane böcük geziniyor.
Ben dört yüz K'ya geldim.
İzin verme kaçmalarına. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ha, benim sesim nasıl geliyor bu arada?
Gidiyoruz arkadaşlar. Kuşum senin sesin çok ahenkli ve güzel. Her zaman olduğu gibi.
Teşekkür ederim kuşum. Teşekkür ederim.
Uy, küplerin aşkı deli olurmuş kuşum.
He. Evet peşlerken ben. E, peşimden gel de görünsün ne yaptığın. Benim de.
Kuşum gidiyorsun orada bir tane küçücük şeyi kesiyorum. Ben burada kasıyorum. Bak dört yüz on K oldum ben.
O- on beş K'yı kestim kuşum. Nasıl azıcık küçük.
Küçücük kuşum mu? Bak bana dört yüz on yedi K oldum.
Ha, hediyelerden yükselebiliyorsun kuşum bu arada.
Biliyorum giftler var, böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da gelişiyorsunuz. Şuradan yok kalmamış. Git lan buradan.
Ha, ben geliyorum.
Kuşum git.
<laughs> Tamam tamam. Kesmeyeceğim.
Beni yiyeceksin sen, ben biliyorum.
Yok yok.
Gelişmemi bekliyorsun değil mi? iki milyon olacağım bir anda değil mi?
He. Tabii. Çok hızlı.
Bak bana nasıl artıyorum. dört yüz altmış K oldum. Ben dokuz yüz K oldum. Ne yaptın kız? Ne yedin öyle?
Küçükleri yedim işte. Sen dedin ya onları yiyip ne yapacaksın diye.
Şaka.
Al küçüğü bak burada mavi var bir tane. Onu da, onu da ye. Burada saklanan var bir tane. Onu yiyeceğim ben de şimdi.
<laughs>
Mutant saklanıyor. Onu yedim.
Kuşum burada bak bir tane on sekiz K var. Bir tane dokuz K var. Ben bunları yersem güzel olur. Gel bakalım buraya, gel bakalım.
Aha param bir milyon oldu. Senin istediğini alayım mı?
Tamam ben de alacağım şimdi birazdan. Çok az kaldı benim de.
Acaba Nice Dog mu alsam? Köpekli olan da çok güzel. Onu bekleyeyim.
Ben aldım kuşum.
Nasıl bu kadar para?
Kuşum şuna bak.
Süpermiş o. Ama ben Nice Dog alacağım yine de. Köpüşlü olan yani. Şimdi beni yemeye çalışıyorsun. Ağzına tüküreyim.
Kuşum nasıl yiyeceğim? Ben beş yüz K'yım. Sen kaç K'sın? Sen bir milyon olacaksın resmen.
Belki belki yiyebilirsin. Dene bir istersen.
Yiyemiyor, yenemiyor. Hayır ya. <laughs>
<laughs>
Çakal kuşum ya.
Hızlı gelişmek için taktik arkadaşlar. Arkadaşınızla birlikte girin.
beş yüz Roblox'a tümünü öldür var yavrum.
Evet. Çok iyi değil mi?
Kafayı yemişler ha. beş yüz Roblox kaç para?
Çok para kuşum. kırk. Ee, soracağım bir dakika.
Benim kuşum bir milyon oldu.
Gel buraya, gel buraya.
kırk Robux on yedi buçukmuş. Öğrendim geldim. Çok para kuşum yani.
Çok para kuşum.
Hayatta oyun için para verilmez arkadaşlar. Böyle yani belki e, büyüyünce
Annenizin babanızın kredi kartını patlatmayın.
kendiniz para kazanmaya başladığınızda alırsınız. Almak istiyorsan.
Kuşum yedim. Yedim onu. Şu yetmiş üç K'ya gel. yetmiş üç K'ya kuşum kuşum yetmiş dört K oldu. Kuşum gel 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 arkanda arkanda.
Hani? Ha.
Şu.
Yakalarsın onu. Sıkıştır.
Hadi en sonuna kadar sıkıştır onu.
Kaçar bence ona.
Kaçmaz.
Alırsın.
Kay birazcık yana kay beni. Beni yiyeceksin yoksa. Heh sıkıştır gel gel gel.
Oğlum senin yetişemiyorum.
Tamam gir gir gel. Gel. Oradan kapat kapat açığı. Heh tamam ye-, yedik bunu biz. Tamam.
Sıkıştırırsın.
<laughs>
Ya ben seni yememek için çaba gösterdim resmen.
Adam korktu var ya, altına etti.
<laughs> Bence o adam değildir.
<laughs>
Küçük çocuktur da. Üzülmüştür bir de. <laughs> Kocaman benim peşimde.
Kıyamam ya nasıl kaçıyordu. Gel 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 şunları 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 gel gel altmış K yiyelim gel.
Şu kırk K'yı yiyeceğim. Ufaktan yakaladım bunu.
Sen onu ye. Ben, ben şimdi.
Hop yakaladım.
Bak bak bir tane kırk K var, altmış K onun peşinde, ben de yedi yüz elli K olarak. Vay yedi yüz elli K aldık ha. Birazcık şöyle bir duralım. Hı.
Kuşunu yememek için çaba gösteriyorum resmen.
Ha gel gel şu yüz K'yı yiyelim gel.
Nerede? Ha. Orada bak seksen, seksen sekiz de var.
Sıkıştır gel. Yeriz yeriz gel.
Buradan mı sıkıştırayım oradan mı?
Sen soldan ben sağdan.
Benim büyük ya bir de kaçamıyorlar. Sıkıştırınca.
Heh sıkıştı. Hadi bakalım.
Al onu al al. Yersin yersin.
Geri geç, sol yap, sağ yap, sağ yap, kapat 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 yolunu, kapat yolunu, sıkıştır. Sıkıştır yolunu, sıkıştır.
Yersin. Aferin.
Yedi.
Yersin. <laughs> Abilerim ablaları olarak. Yakaladık onu.
<laughs> Bastık kafasına.
Aldık ekmeğini. Evet arkadaşlar devam.
<laughs> Devam. Şimdi gel şunu yiyelim. Bak arkada yüz yedi K gelişiyor ha, çaktırmadan bak. Ona da çökelim.
<laughs> Ya resmen böyle seni, senin e, karakteri yememek için çok zorlanıyorum. Sıkıştırıyorum ya.
Gel gel sağdan yap.
İki kişiyiz ya hiç kimse şey şansı olmuyor. Al onu. Yersin.
Esra ablası saldırmadan hop yedik.
Dururum.
Haydi bakalım. Gel orada yüz K var bak ileride. Sol çaprazda. yüz K o gelişsin gelişsin bırak minnak gelişsin.
Gelişmesin. Gel.
Gelişsin ki büyük lokma olunca yiyelim. Küçük balık denize atılır.
Şu altmış ikiyi de şey yapalım. Gel.
Yok yok altmış değil direkt yüzde yüzde odaklan. Bak o gelişip bize saldıracak.
Ha, aha orada yüz yirmi beşlik var.
Heh.
Kazanamaz ki. O büyüyemez o kadar fazla zaten.
Bunu iki kere yedik biliyor musun şu ana kadar?
Efoli mi?
Hı hı.
Yazık la. Üzülüyordur ha. Kesin var bu on iki maksimum on iki yaşında bu çocuktur yani.
Ya, sıkıştı. <laughs> Geçmiş olsun Efor.
Aa, sen mi yedin?
He. Kuşum bak.
Bak bana yetişti mi? Kral.
Kuşum sen rahat ol. <laughs>
Bana yetişti mi harbiden ha? Aferin.
An ansızın Esra ablanıza baskın yapıyormuşum.
Vallahi var ya yerim ha, dibimdesin zaten.
<laughs> Ben de seni yerim kuşum.
Kaşınma.
<laughs>
Kaşınma. Tamam bu yetmiş ikilik bende artık yeter. Yeter sana kadar.
Yakalayabilirsen ye kuşum.
Yeter sana bu kadar yedirdi. Bak. Çok yedin kral.
Kuşum gel gel gel. Yolu kapat, yolu kapat. Bak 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 rengarenk yapıyor. Ah ah bir bilsen öleceğini kardeşim.
<laughs> Ama şey e, tekrar geldiğinde kullanabiliyor onları. Ölse ne olacak? Kaşındı. Evet arkadaşlar.
Ne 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 ne.
Bende sıra. Çekil bende sıra. Bu sefer bende. Sen çekil. Dibimden çekil. Yes. Arkadaşlar gidiyoruz.
<laughs>
Yeter. Sana çok yedirdik. Sen sıra bende. Evet şimdi köpüşü alacağım. Gel. Gösterelim köpüşü.
Güzel köpeği. Kuşum çok tatlı.
Nasıl tatlı mı?
<laughs>
Tatlı mı ya?
Evet.
Tabii ben bayağıdır uğraşıyorum onu bu kadar parayı biriktirmek için. Yani kimse yoktu ben vardım. Sonra kuşumu çağırdım herkes geldi.
Herkes dediğim bir kişi kaldı.
Vallahi herkesi yemişiz.
<laughs> Herkes oyundan çıktı. Kuşum o zaman sen de beni ye, oyunu kapatalım. <laughs>
İstiyorsan bitirelim öyle evet. Yiyebiliriz sorun yok.
Ya ben yiyeyim seni kuşum.
Gel. <laughs> Dene.
<laughs> Şu anda değil. Birazdan. O adam nerede? Salaktan mı takılıyor? Bak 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 köşede ha, salakta. Gidelim yiyelim onu gel.
Gel.
Kuşum. Aha.
Aman yakaladık.
Gel gel.
Yakaladık Tospa'yı. Aman nasıl nasıl mutlu yakalanmadı diye. Ama biz onu yakaladık. Yes. Kuşlar ceviz.
Kuşum kay kenarı kay beni yiyeceksin.
Ye.
<laughs> Güzel.
Yetiştin ha.
Kuşum sen rahatla takıl. <laughs> Ay iki kişi daha geldi.
Yok lan bir kişi geldi. Şey o kız aynı duruyor. Ölen. <laughs>
Hı.
Sıra sende gel buraya. Kaçamam. Gel buraya.
Sen beni mi yiyeceksin?
Yakaladım. He? Sıra sende.
Kuşum sen çok kötü bir insan oldun. Sen çok kötü bir insan oldun.
<laughs>
Esra ablanız Boncuk abinizi darlıyor şu anda arkadaşlar.
Oyun.
Bak bak. Yedik onu.
Tamam hadi kıyamadım dokunmayacağım.
Kuşum boyuna on üzerinden kaç veriyorsun?
yüz.
Ya on üzerinden kuşum.
Ben ee, on veriyorum. Ben böyle şeyleri seviyorum ya. Yılan böyle yılan oyunları gibi.
Ben on üzerinden beş veriyorum.
Neden?
Toplamda yirmi üzerinden on beş aldı. Ya, orta bir derecede öyle takılmalık böyle on beş yirmi dakika oynamalık bir oyun öyle saatlerce oynayamazsın bunu. Ben sevmem.
Ben oynarım. Yılan oyunu falan sevenler oynayabilir. Ee, Snake'li bir şeydi sanırım ismi.
Kuşum gel birleşelim.
Yeneyim seni.
<laughs> Yiyeceğim beni.
Gel bu. He. Hadi kaç.
Kuşum. Gel gel şu yedi karda yiyelim. <laughs> Kıyamam ya.
O daha deminden beri biriktiriyor ya. Bu geçen geçti.
Ölümü çok güzeldi.
Bak dibime giriyor ölmek için.
Mira mı?
He, yedim onu.
Mira öldü.
Herkes gitti mi? Aa, birileri girmiş.
Yo, beş kişi olduk. Çaktırmadan ben burada gelişip Esra ablanızı yemeyi planlıyorum. Aa, mikrofona çıkarmış kuşum.
Kuşum. Amacını öğrendim. Ben kaçıyorum.
Senin kaçmaman lazım. Benim üstüme gelmen lazım ki beni ye.
Yok, az daha yedim bak, kurtuldum. Yenmekten kral.
Şimdi sen şimdi bir buçuksun. Ben bir otuz yediyim. bir otuz sekiz oldum. Adam sinek.
Ne kadar büyük olursun o kadar yiyebiliyorsun. Şey, e, geniş alan aldığın için daha fazla yiyebiliyorsun ve para daha fazla birikiyor. Ve daha fazla e, eşya alabiliyorsun.
Kamikaze saldırısı yapıyorlar üstüme üstüme geldiler. Kaç puan olur acaba en fazla?
Nasıl yani? Olur bence yani çok o, devam ettiği kadar eder. Bitmez bence.
Kuşum sen buraya niye geldin?
Sıkıştım. Ee, peşinden geliyorum ben senin.
Kuşum sen çakal oldun.
Gel buraya. Oyunu bitirelim istiyorsan.
Yok. Sen öyle dur, ben kazanayım.
Tamam gel.
Sen çünkü benden önce kazandın. Girdin oyuna. Yoksa ben seni geçerdim. Çakal. Hile yaptım. Esra ablanız hileci.
Ama yetiştin bana. Ben seni bekledim. Ve öldürmene yardımcı.
Bırak adamlar birazcık gelişsin.
İnsan, insanları öldürmene yardımcı ol- oldum ben. Kenara sıkıştırdık beraber. <laughs> Gelen kişiler böyle yapacağımızı bildiği için de gelmeyebilir.
<laughs>
Çok sıkıntılı.
Yo, bir sürü kişi geldi bak. Yiyeceğim ben bunu yiyeceğim. Hop yedim. Küçük balıkları nasıl yedik kuşum?
Yazık. Şu daha deminkini ye. Heh. Sıkıştırıyoruz. Gel. Sen bana yetiştin ha.
Kuşum çaktırma. <laughs>
Ee, evet bir de şöyle e, göstereyim. Gel. Gel dibime gelsene bir. Şunu göstereceğim.
Neyi göstereceğim kuşum?
Ee, beleş olan temaları göstereceğim. Gel.
Göster. Göster, görüyorum ben uzaktan.
Ha pardon, paralıymış şunlar. Aa paralıymış. Paralıyım, paralıymış sanıyordum.
Bazıları paralı. En aşağıdakiler paralı.
Aşağı. Ee, hayır onlar da paralıymış baktım. Onları yap yapacaktım beleş diye. İyice beleş.
Hayır bak Golden beleş kuşum.
Ha,
Aa şeymiş. Roblox parasıymış.
kaçıyorum ben. Yetiştin bana çünkü.
Kuşum senin üstüme gelmen lazım. Sen kazanacak güçtesin şu anda.
Kuşum gel sarılalım gel.
Gel.
Gel sarılalım kuşum.
Yalancı.
<laughs> Gel kuşum gel. Sarılalım ha.
He gel. Aa, sen.
Kaybedeceksin ama bak. <laughs> Kaybedeceğim bak kuşum. Sarılayım sana.
Ben kaçıyorum.
<laughs>
Hayır ben kaçıyorum. Bırak peşimi.
Gel buraya kuşum. Aradaki farkı kapattık. Gel bakalım buraya. Kuşum yiyeceğim seni, yiyorum.
Aha sıkıştım.
Yiyorum kuşum.
Bırak peşimi. Ya.
Kuşum küp büyümüyormuş. Bu kadar oluyormuş küp. Kuşum.
Beni yendin.
<laughs>
Ya git. Beni yendin ya. Baştan başlıyorum artık.
Hadi, hadi baştan başla bakayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her zaman ben kazanıyorum. Hesabınızı desteklemek için e, beğenip abone olup bir de yorum atarsanız sevinirim. Bu videoluk bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.
Ya yine öldürdün. Niye öldürdün?
Sen miydin o?
Evet.
<laughs>
Ufak, ufak köpüş benim.
Gelişine gelmişsin kuşum. Görmedim ki.
He, S G canım. Kandırıkçı köpüş.
Hadi kapattık.